Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere Exile paneli tanıtacağım. CC Checker bildiğiniz gibi kanal kartlarının çalışıp çalışmadığını kontrol etmek için var. Ad soyad Pro, isim soyisim ilden atıyorum Mert. Sorguladığımızda isim soyisim ve il olmak zorunda. Kişinin bilgileri, aile sorgusu, bunda çıkmadı ama kişinin aile bilgileri çıkıyor. Sülalede çıkar büyük olasılıkla. Bu da kardeş, babası, tüm sülale bilgileri. Açık adres sorgu, güncel adresi, nerede oturduğu. Daha sonra vergi daire numarası, hangi vergi dairesi hangi ile bağlı olduğu. Daha sonra CİMER ihbar, IBAN sorgu, kaçak ihbar, plaka sorgu. Bunları yapabiliyorsunuz panelden detaylı. Bunlara ek olarak vesika ve okul sorgu da gelecek bugün. Daha sonra ne var? Telefon. TC'den telefon bulma. Gördüğünüz gibi. Ya da tam tersi. Telefondan TC bulma. Bu gibi şeyler panelimizde aktiftir. Satın almak isteyenleri Discord'da bekleriz. Discord kanalımızı aşağıda açıklamadan bulabilirsiniz. Excel check olarak.